Bir de default.
Evet evet.
Sokaktan buldum.
Evet, ona şaşırıyorum ben de şu an.
Oyun dondu. Amına koyayım işte.
Oyun mu dondu?
Onun tekerlekleri kurşun geçirmiyor değil mi?
Deneme kanka. Ensemde ya Azrail gibi. Taşıyıcı. Of.
Çok sert basıyorum. Kanka ben atmadım bunu.
Bak. Seni sikerim.
Onu ben atmadım.
Las.
Kanka onu ben atmadım.
Aha. Evet evet.
Kanka peşimizde şey var. Mot motorlu adam var.
Buğra el alemin arabasında ne işin var Buğra? Organlarını bas.
Bomba patlatacağım. Bomba patlatacağım.
Tamam.
Yapayım mı?
Ee, eğer oyalayabiliyorsan, oyalayabiliyorsan oyala, ben yetişmeye çalışacağım. Seni oradan çıkartmamız lazım.
Gidiyorum. Bombayı çekiyorum.
Yapar. Çek kanka o zaman. Geri gel. Müslümanlığını göster ona Buğra.
Oo.
Geldim Buğra. Öldürdün mü? Ben pasif modda mıyım sende?
Yok. Uçtu gitti arkamızda bak, evet.
Tamam.
Kanka tarayalım mı bunu? Önümüzde.
Hadi. Gitti lavuk. Lavuk gitti.
Tatlıya bağladık herhalde. Şimdi sıkar.
Hayır, son son sözü biz söyleriz.
Sıkıp yeni server'a mı gideceğim?
Aynen.
Abi benim de aklıma var.
Bir dakika, adam önümüzde mi?
Yok.
Aristo.
Sağımızda. Arabayla geliyor. Bas.
Oha. Orası ay. Ananı avradını sikeyim. Sülaleni sikeyim.
<laughs>
Orospu çocuğu seni. Kevaşi.
Hile bu ha.
Kevaşi'nin evladı.
Adam.